Sustukça büyüyen bir sessizliğim var içimde. Avaz avaz bağırırken susuyor delice. Neydi bunlar? Neden söz geçiremiyorum kendime? Kendimde hükümsüz kaldım öylece. Acı mıydı bu yoksa keder mi? Beni benimle çaresiz bırakan sen mi? Olmaz olamazdı böylece. Bir ben bir de sen var gayrı öylece. Tüm durakları inişe kapalı bir yolculuktayım. Yol nerede? Son durak kimde? Hasret vururken perde perde, kendimden geçtim yine sana geldim her gece.